Haziran 1914'te Avusturya Macaristan İmparatorluğu Veliahtı Ferdinand'ın bir Sırp milliyetçisi tarafından öldürülmesinin Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına neden olduğu öne sürülse de, savaşa ortam hazırlayan olayların gelişimi aslında çok daha öncelere dayanmaktaydı. Fransız İhtilali ve Sanayi İnkılabı 19. yüzyılda devletler arası ilişkileri etkileyen iki önemli gelişmeydi. Bu iki gelişme sonucunda Avrupa'da siyasi dengeler yeniden belirlendi. Ortaya çıkan yeni siyasi dengelerin yanı sıra yaşanan ekonomik, kültürel, askeri ve bilimsel gelişmeler de Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında etkili oldu. Sömürgecilik, toprak sorunları ve egemenlik mücadeleleri sonunda Avrupa bir barut fıçısına dönüşmüştü. Bu gergin dönemde Avusturya Macaristan İmparatorluğu veliahtının öldürülmesi, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Sırbistan'a savaş açmasına yol açtı. Rusya Sırbistan'ın yanında yer alırken Almanya da Avusturya Macaristan'dan yana olduğunu bildirdi. Kısa sürede Almanya'nın Fransa'ya ve Belçika'ya, İngiltere'nin ise Almanya'ya savaş açması sonucu çatışmalar bir dünya savaşına dönüştü. Birinci Dünya Savaşı'nın çıktığı sırada Osmanlı Devleti'nde iktidarı elinde bulunduran İttihat ve Terakki Partisi'nin Alman yanlısı bir siyaset izlemesine rağmen savaşın ilk günlerinde Osmanlı Devleti tarafsızlığını ilan etti. Ancak bu arada İtilaf devletlerine ait donanmadan kaçarak Osmanlı Devleti'ne sığınan iki Alman savaş gemisinin Osmanlı Devleti tarafından satın alınması ve sonra da Rus limanlarına saldırmasıyla birlikte Osmanlı Devleti kendini savaşın içinde buldu. Böylece Osmanlı kuvvetleri Almanya'nın da isteklerine uygun olarak savaşa girdi ve birçok cephede aynı anda savaşmak zorunda kaldı. 1917'de Amerikan yönetiminin Almanya'ya savaş açması ve Avrupa'ya asker çıkarması savaşın kaderini belirledi. Birinci Dünya Savaşı 1918 yılının sonlarına doğru İtilaf devletlerinin üstünlüğüyle sona erdi. Yenilen devletlerle tek tek ateşkes antlaşmaları imzalandı. Osmanlı Devleti ile Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Bu antlaşma sonucunda İtilaf devletleri Osmanlı topraklarını işgal etmeye başladı.